Hadi bakalım. Bir tane başlayalım şöyle. Tırından. Delinden. Ama bir tane çanta vermedin ama ya oyun. <clears throat> Ama adam C dört falan hiç umurunda değil ya, helal olsun. Öleceksin kanka o C dörde. Ne? Oğlum adam çatıda nasıl oynayabiliyor ya? Zaten oynadığına <laughs> şahit lazım. Ne yaptığı belli değil. Oturmuş burada takılıyor. Vallahi kaskım benim de yok. Oğlum. Hı?
Heyecanlandı çocuk ya. Bu ne oğlum, ne yapmış ya? Ver bakayım şunu bana. Aynen A K güzel. A K güzel. Kullanmadığın zaman çok güzel. Yerde çok güzel duruyor. Bak şimdi. Bak şöyle şuraya bırakacağım. Abi, harbi güzel duruyor. Yerde var ya. Ya bu silah gerçekten hak ediyor ya. Bak ne kadar güzel duruyor böyle yerde. Burada kalsın. Çok iyi orada. Güzel bir dekor oldu. Rank var arkadaşlar da bu rank var mı yok mu sorusuna çok takılmayın. Sormaya da gerek yok ya. Olduğunda, gerekli ortam sağlandığında oynarım. Ona çok takılmayın yani, her dakika sormanıza gerek yok. Rank olursa rank olur. Şu an ne var? Şu an solo var. Mesela. Misal. Bugün yemekte solo var. Aha, evet üç. Günaydınlar, selamlar.
Bu arada ben muhtemelen Survivor rankına kastıktan sonra bir müddet oynamayacağım rankı. Sanmıyorum yani devam edeceğime o oyun moduna. Keyifli, eğlenceli ama ne bileyim normal mod daha zevkli. Oynaması daha zevkli yani. En azından Ranked'da Master en yüksek rank'a ulaşalım. Survival mı artık dört bin puan mı kaç puansa ulaşalım. Sonra kafi yani. Ara ara oynarız yine. Aynen ya, öyle, böyle çok yani ekstra olaylar yaşanmıyor ya Ranked'da. Bir de öyle çok şey deneyemiyorsun yani. Çılgın şeyler deneyemiyorsun, chat okuyamıyorsun. Ben eğlenmiyorum açıkçası. Yani normal oyundan daha daha keyif alıyorum. Allah. Sniper kullanamıyorsun. Özellikle M P beş oynamak zorunda kalıyorum. A R kullanamıyorum. Kullanasım geliyor da yani bilerek kullanmıyorum. S M G'ler çok güçlü. Oğlum bu ne, herkes nereye gidiyor ya? Hmm. Aynen, pasif oynamak zorunda kalıyorsun öyle. Her, her yere rushlayamazsın. Ha, maksimum ranka ulaşalım. Ondan sonra salarız. Ya uzun süredir ben chat okumuyorum ya. Öyle bir öyle bir olay var. Ha, dün sekiz saatlik yayında iki kere dönüp chat'e bakamadım doğru düzgün. Hoş geldiniz. O aradaki bağı koparıyor ya. O çok hoşuma gitmedi. Yok, ölmüyor.
Hmm. Oğlum lan adam. Lan abi ne adamsın ya. Atabilecek mi bomba? Atamadım bu arada, geç kaldın kanka. Bomba da gelmez daha. Uçak sesiyle ben ben evde değiştiririm. G G. Hop. Eee. Atar atar. Rankta böyle oyuncular yok ama. Bunlar, bunlar M M Special. M M Gamer. Beni arıyor hala orada kanka, anlayamadı. Yaptığım hareketi anlayamadı ama vuruşu en iyi vuruşlardan biri. Eğim yüzde yüz, beyin sıfır. Hı? Ama çok yavaş oynuyor çocuk ya. Vallahi yani. Ya buradaki çocukları da unutmuşum ben. Şu gameplay'leri. Ama buradayım. Hala üstte arıyor beni. Ay beni de kendi gibi <laughs> yavaş oynuyor sandı. Yavaş oynuyorum sandı. Girdim lan. Oy! Aa! Tam olduğu yere attım aslında var ya.
Yok kanka adam yani çıkmıyor. Çıkarmak için her yol denedim ama. Kendi bombası falan mı öldü mü bu ya? Kendi kendine falan uçurmadı değil mi bu? Ne yapıyor kanka bu çocuk? Ulan öyle bir geliş mi var? <laughs> W'ya geliyor ya direkt. Ana kanka hoş geldin. Aynen kanka kolay gelsin. Ha, içim daraldı kanka şu çocukla oynarken ya. Çok akıl almaz bir gameplay var. Yani bak beni nakladı. Çok güzel. Two tap attı çocuk. Eve pushladı. Smoke attım çıktım. Çocuk yok bir daha. Headshot bir şey gitti anlamadım. Hello. Abi aklım aklım almıyor kanka şu gameplay'i ya. Bro, what is this gameplay? Aa, delireceğim. Bro! Aa, what are you doing? Aa, buradaymış. Abi yani. Oha. İçine kurabiliyoruz mu ya adamın? Hay Allah, Allah'ım ya Rabbim ya. Manyak oğlum bu oyuncular ya.
Keşke bot olsaydı ya. Vallahi keşke keşke bot olsaydı yani. Normal oyunda bot yok ama. Var da bu saatlerde olmuyor. Dur dur. O ne lan? Buradakindeki kilini alalım. Ne yapıyorsun abi? <laughs> Bu ne oğlum? Bunlar ne kafası yaşıyor? Çocuğun üstüne gelişe bak. Ay yani. Double shift kanka, çocuk koşuyor. Ne adamlar ya. Ne böyle? yüz tane kar doksan sekiz almış. Seviyor bunlar ya öyle oynamayı. yüz az bile. Sıkacak ya kardeşim. yüz tane mermi sıkacak ya. Her maç iki yüz kar doksan sekiz atıyor ya millete. üç, dört, beş. Yo man, nice try man. <laughs> İçeride bir tane adam var. Hallederiz ya. Dert değil. Beril falan yok mu ya? Kaldık bununla. Neyse birazcık azıcık da şunu oynayalım lan. Dün hiç oynamadım. Oh. Oh. Yeah, let's go baby. F F G bro, check it out. Oh yeah bro. Hey dude man, nice try. What's up, hello. Oh, ow. G man. <laughs> Seviyorum ya. Seviyorum ya P U B G.
<clears throat> Tamamız ya şu an e, bir el bombası falan. Molotof alabilirim. Power player'a gerek olur mu? Olur. Atmayalım. Gel oğlum buraya. Nereye kaçtın? Ee, bir tane daha first aid kit almam lazım. Mermi bırakalım. Geri alalım. Çok fazla flash bombasına gerek yok. Bir tane bırakalım. Dragunov mermisi yeterli kadar var. Ee, iki x dursun. Gaz çantasına gerek yok. Gaz geliyor. Tamam, let's go. Bir gaza nak lan. Helal oğlum. O, oradan yok lan artık. Oradan oraya bomba atar mıyım diye düşündüm de. Kanka ben atarım ya. Yok amına. Yok ame ya. <laughs> Yok ame ya. Son öldürdüğüm adamın nick'e bak. Güzel maçtı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube'a güzel bir video oldu bence. on iki kill. Eğlenceliydi. G G's. YouTube tarafı seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir de P U B G nokta com'dan desteklemeyi unutmayın. Artık oyunda yeni bir meta açıldı. Bence M P beş bayağı güçlü. Bu da şöyle göstermiş olduğumuz böyle ufak bir kesit oldu. Bu arada bayağı bir ranked oynuyoruz son dönemde. Ranked'da da top beşin içerisine girdik. Canlı yayınlara gelin. Kick nokta com üzerinde slash on bin days. Canlı yayınlar hemen zaten orada yorumlarda bulabilirsiniz. Canlı yayına bekliyorum. Bir yandan da e, dükkan bölümünden, itemlerden, Creator Appreciation Code bölümünden buradan bizleri on K days koduyla desteklerseniz de çok seviniriz. Steam hesabınızı bağlamanız bizi desteklemeniz için yeterli oluyor. Hemen buradan bağlantı bölümünden Steam hesabınızı bağlıyorsunuz. Ondan sonra bir adım daha var, onu söylemeyi unuttum. İçerik oluşturucu programdan destek bölümünden buraya on K days yazdığınız zaman zaten direkt biz çıkıyoruz. Buradan destekleyebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Canlı yayına da kesinlikle bekliyorum. Gelin abone olun. Haydi bay bay.